Çayımı alıvereceğim, yanına geliyorum hemen. Arkadaşlar bugün sevgili Ayşın'ın mekanındayız. Ee, onu söyleyeceğim. Ee, İstanbul Erkek Lisesi'nden arkadaşım ama hani A'larla D'ler hani fiziksel olarak böyle koridorun iki ucunda olurdu. Değil mi? Ee, hani böyle günde elli kere görüşmezdik. Ama e, insanlar ortak bir geçmişi paylaşmışsa eğer, aradan otuz yıl bile geçse sonra çok hızlı kaynaşıyorlar. Cookistan e, kuruluşu e, hatta dur bakayım iki bin on üç.
Cookistan. iki bin on üç, evet.
Evet, çok güzel. Cookistan olarak da aratın, bulun mutlaka. Çok keyifli şeyler yapıyorsunuz. Ben uzun zamandır takip ediyorum onu. Hatta bugün bana bir sürprizin de var galiba, değil mi?
Evet, bugün e, Cookistan'ın yeni bir projesi bugün aslında seninle yapacağımız.
Evet.
Aslında bizim e, yemek e, projemiz Türklere değil daha çok e, Türkiye'ye seyahat amaçlı gelen e, turistlere yönelikti. E, ve onlara e, mahallemizi tanıtmak, burada bir lokal mahallede nasıl yaşıyoruz, işte nasıl ilişkiler içinde, komşuluk nasıl, alışveriş nasıl, esnaf nasıl. Kısa bir tanıtım yapıyoruz. Sonra burada e, müşterilerimizle, misafirlerimizle e, yemek yapıyoruz, Türk mutfağı yapıyoruz.
Çok güzel bir buluş bu ya. Yani e, harika harmanlamışsın sen e, rehberliğinde bunu.
Ya evet, e,
Nasıl yapıyorsun pratikte? Yani alıyorsun bir grup, e, kaç kişilik grup oluyor bilmiyorum ama pazar
maksimum yedi sekizde kalmayı tercih ediyoruz.
harika. Pazarı mı geziyorsun onlarla?
Evet, yani çarşıyı geziyoruz.
Hı hı.
Çünkü hani haftada bir pazar oluyor ama çarşıyı geziyoruz, esnafı geziyoruz, baharatçıyı, sakatatçıyı.
Bir şeyler alıyorsun.
Evet, alışverişimizi yapıyoruz.
Sakatatçıda ne yapıyorlar? Benim yabancı misafirler bembeyaz oluyorlardı sakatatçıda.
Yani eğer hani böyle uzak doğulu müşteriyse yakın bir kültür.
Ha, doğru.
Ee, ama Avrupalıysa aslında Avrupa'da da çok e, sakatatı biliyor insanlar. Ee, ama artık e, çoğu yerde yasaklanmış.
Hı
Ee, o kültürü anlatıyorum. Yani biz hani e, göçer bir toplumduk ve işte hayvanlarla yaşardık.
hı.
O yüzden hayvanın her tarafından yararlanmayı seviyoruz.
Hı hı.
Hani hayvanı kestik mi e, kıllarından e, çadır yaparız, işte e, yününden e, halı yaparız, e, arkasından e, etinden faydalanırız, iç organlarından faydalanırız.
Çok güzel bir bütün ele alma bu. Evet.
Yani evet, hayvanı kestiğimizde bir tek kemiklerini bırakırız diyorum.
Hı. Evet. Evet.
Çok gülüyorlar hatta.
Evet. <laughs> Sonra o malzemelerle buraya geliyorsun.
<laughs> O malzemelerle buraya geliyoruz.
Burada onlarla birlikte bir şey pişiriyorsun.
Evet, aynen öyle yapıyoruz.
Çok güzel. Ha?
Hı.
Bunu sen yurt dışından e, misafirlerin için yapıyorsun normalde.
Bu evet, yani çünkü Türk mutfağını Türklere öğretmek hani biraz e, tuhaf kaçabilir.
Ki zaten öyle olmuş galiba. Senin arkadaşların e, yani bize bize ne düşüyor demişler, değil mi?
Evet, e, yani bunu biz yaparken aşağı yukarı iki bin on üçten itibaren Ayşe bize de öğretti. Ya ben size mercimek köftesi mi öğreteceğim, kısır mı öğreteceğim? Hani bunu artık hani, e, Mutfağa biraz yakın olan herkes yapabilir. E, yabancılara öğrettiğimiz yemeklerin dışında benim bir de özel ilgi alanım Asya mutfağı. Ya o zaman hadi size sushi yapalım e, dedim.
Hı hı.
Böyle bir e, üç kursu yaptık. Çok da güzel geçti. E, bunun da devamı e, gelecek yani. Artık her ay böyle belli günlerde bu sushi workshop'unu koyacağız.
Sen bana sushi dediğin zaman çok hoşuma gitti fikir. Çünkü çok severim biliyor musun? Yurt dışına çıktığım zaman falan bu all you eat'çiler var ya, hani gittiğin yediğin kadar yiyorsun.
Sevmeyen yok galiba.
Ay sorma ya, yani şöyle bir on yedi tabak mıydı neydi falan.
<laughs>
Ailecek seviyoruz bir de biz. Onun için hep beraber çocuklarla gittiğimiz zaman harika bir seçenek oluyor. Şimdi bana bir, e, bir, bir şöyle bir, daha doğrusu sen bir söyle, sushi ne?
O sushi kısaca özetlemek gerekirse hani e, Japonya'da değil bilindiği gibi ilk çıktığı yer e, Güneydoğu Asya.
Hı.
E, ve e, aşağı yukarı da tarihleri sekizinci dokuzuncu yüzyıla kadar geri gidiyor.
Hı hı.
Ve o dönemde balıkları aslında korumak amaçlı e, sirkelenmiş, harmanlanmış e, pirince sarıyorlar ve derin kuyularda balıkları muhafaza ediyorlar ve yemek istedikleri zaman da çıkartıyorlar, pirinçlerini atıyorlar, balıkları yiyorlar. O balıklar o sirkeyle zaten hafif pişiyor, evet.
Hı hı. Pişiyor.
Ee, ve e, buzdolabı falan olmadığı için o dönemde böyle bir koruma yöntemi aslında.
Hı hı.
Daha sonra Japon balıkçılar alıyor, Japonya kıyılarına geçiyor. Bu böyle on beşinci on altıncı yüzyıla kadar da bu şekilde devam ediyor. Ee, ve daha sonra da ya biz bunların pirinçlerini niye atıyoruz e, <laughs> durumu oluyor.
Hazırken dilimleyelim yiyelim mi?
<laughs> Evet, daha farklı şekiller verip e, bugün bildiğimiz sushi doğuyor.
<laughs>
Yani e, Amerika'ya daha sonra geliyor. Bu da aslında diplomatik yollarla geliyor. Yani Japon konsoloslukları, işte Uzak Doğu konsoloslukları kendi mutfaklarına çok bağlı oldukları için orada da yapmaya başlıyorlar.
Hı hı hı.
Sonra Amerikalılar ya biz bunu niye yapmıyoruz diye işte seksenli yıllardan sonra Avrupa'da yayılıyor falan.
Ve bayağı popüler.
Evet, yani belki Türkiye'ye biraz daha geç geldi ama hani e, Türk damak zevkine aslında e, çok uygun değil.
Çok uygun değil. Evet. Yani sevmeyen arkadaşlarım doymadık.
Hani e, Türkiye'de evet, ay hayatta yiyemem diyorlar ya da bayılıyoruz diyorlar ama sushi genelde Türkiye'de hani son yıllar demeyeyim ama ilk çıktığı yıllarda hani bayağı bir e, lüks sınıfında bir e, yiyecekti.
Evet.
Aslında son derece basit.
Bak onu diyeceğim.
E,
Benim de kafamda aynı soru işareti var. Ee, aslında sushi hem çok lüks bir e, ürün hem de sokak yemeği değil mi aynı zamanda?
evet.
İkisi de olabilen bir yemek galiba.
Yani aslında sokak yemeği demeyelim ama e, Aslında
Uzak Doğu'da çünkü çok hızlı hemen... E...
evet, onu da yapıyorlar ama çok e, rafine e, sushi restoranları da var.
Evet, evet.
Yani çok e, evet ama e, aslında malzemesi hani daha çok e, ithal, ithal malzeme kullandığımız için biraz e, pahalı.
Onun için ikisine de uyan bir yemek gibi sanki.
Ama hani öyle e, ısmarladığımız kadar da hani e, bazen paket servis olarak da ısmarlıyoruz. Hani o kadar da e, fiyatlı da bir şey değil aslında, evde öğrenince de çok kolay, çocuklarını da seviyorsa eğer e, bundan sonra çocuklarına falan e, <laughs> evet,
Bir kere yaptım zaten ama burada şimdi aslını öğreneceğim. Ee, bir yandan da şey var kafamda, şimdi doyurmuyor gibi geliyoruz ama bak şimdi bu, bu yani bu bir pilav, bizim pilavımız.
çok doyurucu. Evet,
Bunun üzerine bütün yiyecekleri koy.
evet, evet.
Kocaman bir yemek aslında. Hani onu böyle küçük küçük yapıp böyle minik minik yiyince sanki doymadık gibi oluyor ama aslında yediğimiz koca bir pilav yani, değil mi?
Maksimum yedi sekiz tane yediğinizde aslında e, doyabiliyorsun, yani çok rahat doyabiliyorsun.
Evet. Evet. Evet, neler var burada? Ee, sushi'nin temelinde ne var?
Ya sushi'nin temelinde aslında yani üç ana malzemeden oluşuyor. Pirinci, e, norisi e, dediğimiz bir yosun, e, dediğimiz bir yosun kurutulmuş.
Yosun. Benim yosunum nerede?
E, sana bir tane vereyim.
Heh,
Evet.
hmm.
E, Pirinci ve iç malzemesi.
Işık geçiyor içinden.
Yani bu e, sebze olabilir, balık olabilir, çiğ balık tabii ki. E, bu üç malzemeyle yapıyoruz.
Bu böyle yeniyor mu?
E, ha? Öyle de yenebilir.
Yeniyor mu?
Çok güzel çorbası da olabilir.
Hmm.
Yani bunları kaynatıp içine sebzeler koyabilirsin. Son derece sağlıklı e, çorbalar elde edebilirsin.
Oo.
E, böyle küçük küçük kesip kaynatıp suyu çok sağlıklı ve e, aslında besin değeri yüksek olan bir çorba.
Bunda bayağı midye tadı falan var ya.
E, yosun, deniz.
Hmm, çok güzel. Peki.
Şimdi e, o zaman seni biraz çalıştıralım.
Aa, sevinirim. Bayılırım. Bayılırım.
E, bütün aslında Uzak Doğu mutfaklarında evet e, yapılması gereken e, bir şey var.
Bak hazırlanıyorum.
O da e, öncelikle sebzelerini hazırlamak. Yani bütün o doğranmış sebzelerin hazırsa yemeği pişirmek aslında gerçekten beş dakikayı geçmiyor.
Hmm. Ha.
Ama e, işte sebzelerin çeşitli doğranma biçimleri var. Oradan bir tane havuç alabilirsin. Aslında ben de
Şimdi bu sebzeleri sonuçta benim anladığım, mühendis tanımı yapıyor olmuyor ama <laughs> bunun içine bunu koyacağız, bunları doğrayacağız, koyacağız, rulo yapacağız, keseceğiz, şuna banıp yiyeceğiz.
<laughs> evet, evet.
Değil mi? Ve şunlar da onun katkıları olacak.
Ve tabii ki pirinç.
Tabii tabii bunları böyle karıştırıyorum şöyle.
Evet.
Evet, evet, güzel.
Evet. Aslında üç malzeme.
Ve bunlarla yiyeceğiz ki, bunlarla yiyeceğiz ki usulüne uygun olsun.
Onlarla yiyeceğiz. Usulüne uygun olsun.
Bunları kullanmayı ben öğrendim ha bu arada.
Öğrendin mi?
Evet evet, gide gele gide gele yiye yiye.
Evet.
Şimdi Japon dostlarımız şey yapmasın ama hani dalga geçiyorum sanmasın ama çok güzel müzik de yapılıyor.
<laughs>
Ha, bir de bu var. Bu ne?
Evet, e, bu e, aslında bir bambu Hafif, e, hayır açmıyoruz.
Ay bunu ben açıyordum.
E, aks- aksine kapladık.
Program <laughs> programı sabote etmiş olacaktım.
<laughs>
Cart diye açıp. Ha, tamam.
Yok, böyle bambu e, matlar var e, sushi için.
Şimdi oldu.
E, atmışsındır.
Ben bir kere evde yaptım, kaplamadım.
Kaplamadığın için atmışsındır.
Aralığında bir sürü pirinçler oldu.
Aynen.
Temizleyene kadar canım çıktı.
O yüzden çok basit bir teknikle her tarafını kaplıyoruz.
Ha, çok güzel. Çok güzel.
İşimiz bittikten sonra streç atıyoruz.
Tamam.
Bambumuz tertemiz kalıyor.
Tamam, çok güzel.
E, eldiveni şöyle yapacağız.
Eldiven?
Ben e, pirinci hazırladım.
Lazım mı? Burada bunlara falan gerek var mı onlara?
Evet, şöyle bir soslama işimiz var. Ee, eldiveni giyiyorsun e, Ersin'ciğim.
Ha, onun için, pirinç için lazım eldiven.
Evet, yoksa eline çok yapışır.
Ha, tamam. Yoksa şey havuca falan gerek yok diye düşündüm. Tamam. Peki.
Sen kendin davran.
Şimdi eldiveni giydim. Evet, böyle başlıyoruz. Sen tarif mi edeceksin, bana göstereceğim, yapacağım mı?
Yok, ben hiçbir şey yapmayacağım. Normal kurslarda hiçbir şey yapmıyorum.
Sushici geldi. Aa, çok keyiflendim ya, konu yemek olunca.
Şöyle.
Evet, evet.
Burada bir e, pirinç sirkemiz var. E, o pirinç sirkesini e, su ve şekerle pişirdik. E, içine kattığım her malzemeyi söylemiyorum, yoksa kurslarıma kimse gelmez. <laughs> Birkaç e, sırrımı kendime saklıyorum.
Tamam.
O sosu e, pirince yediriyoruz.
Yani yediriyoruz derken şöyle gezdiriyorum demek.
Ben istersen evet, ben sana biraz dökeyim şöyle.
Ben de karıştıracak mıyım?
E, evet, ne kadar olacağını aşağı yukarı göstereyim. Evet, zaten onu hissedeceksin elinde.
Evet.
O böyle yapışkan pirinç e, yavaş yavaş ayrışacak.
Ha. Ha, topaklanır ve şey hale gelecek.
Evet, daha
Ee, bu pirinç e, özel bir pirinç mi?
e, evet bu hani bizdeki yok, balda olmaz.
Hani bizim kullandığımız direkt baldo maldo olur mu yoksa?
Hani en yakın Osmancık pirinci ama aslında sushi pirinci yok.
Osmancık, Yasemin?
Yasemin hayatta olmaz.
O da olmaz.
E, e, sushi pirinci olarak artık bütün marketlerde satılıyor. E, sushi pirinci kullanırsak e,
Ha. Biraz kırık pirince benziyor bizim.
kırık pirinci, Osmancık veya işte bu.
Hı. Ne kadar pişiriyorsun bunu? Galiba biraz diri bırakıyorsun. Of, terminolojiyi de öğrendim.
Aslında e, <laughs>
<laughs> Biraz diri. <laughs>
çok e, araştırmacı gazeteci gördüm seni.
Yok ya, ben yiyiciyim desem <laughs> sadece yerken yapmayı da seviyorum. Evet, galiba oldu.
Evet, oldu. Ee, bundan sonra yapacağımız evet, yapışkan bir pirinç olması.
Bir dakika, bunu böyle bakıyorsun değil mi, oldu mu diye. Şey oluyor yani, form alıyor.
Evet, e, şimdi bu e, norimizi alıyoruz.
Okey. Ha, burada şey sorayım mı?
İstersen sen de matın üstüne koy.
Mesela bak şöyle yapıp üzerine bir tane hop somon bırakıyorlar mesela. O bir sushi tipi oluyor.
Evet, o nigiri dediğimiz, yani hemen üstüne e, balığı koy.
Balığı koy, bunu.
İstersen bir küçük e, noriyle bir fiyonk yap. E, birkaç sebze de koyup bağlayabiliriz onu.
Hı. O bir sushi tipi.
Ha, yani
Burada yaptığımızın adı ne?
e, burada yaptığımız adı e, maki.
Maki. Maki bu. Hı. Bir de hı, somonlu maki yapacağız.
Evet, somonlu maki yapacağız.
Somonlu maki yapacağız. Ha, peki.
Ama önce e, eldivenimizi çıkartıyoruz.
Şimdi bunu aldım elime. Ha, bu iş bitti eldiven.
O iş bitti.
Bunu kullanmayacağım bir daha değil mi?
Eldiveni kullanmayacağız.
O zaman
Ama malzememizi hazırlamamız lazım ki e, sonrasında e, şey yapalım.
evet. Evet. Nereden başlıyorum?
Ben sana şöyle hani en kolay bulunabilecek bir tane havuç veriyorum.
Havucu aldım. Tamam.
E, bir tane Ee,
Nasıl kesiyorum diye sormadan
çubuk. Malzemeler ince çubuk hepsi.
Master Chef gibi hissettim kendimi.
Evet.
Evet.
Daha ince.
Daha mı ince?
O çok kalın onlar.
Hadi ya. Ciddi mi? Ha, ben bir daha kesecektim böyle.
Ha, tamam.
Tamam. Şu nasıl?
Malzemeniz ne kadar ince olursa, e, onun da nedenini anlatayım. E, yaptığımız e, roller, e, sarmalar, e, içine koyacağımız malzeme daha zengin olur. Kalın kesersen çok çeşitli malzeme kullanma şansımız olmaz.
Ha, anladım.
Yoksa e, şeyler e, bayağı kalın olur. E,
Arkadaşlar burayı çekmeyin, siz bizi çekin. Ben burada çünkü biraz bocalıyor olabilirim. <laughs> Ne kadar ince olursa o kadar e, çok malzeme koyabilirim dedin. Ben de buna uygun bir şekilde sana kardeşim.
Süper, harika.
Evet. Tamam.
Sıra salatalığımızda.
Bunları kenara alıyorum.
Evet.
Salatalığı da aynı şekilde mi? Hop.
Salatalıkta çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hop. Hop.
Ee, ortadaki çekirdek kısmını kullanmıyoruz. Sadece dış kesimlerini, yani bir dörtgen olacak şekilde kesiyorsun.
Hey be.
Evet.
Seni şaşırtayım mı?
Daha, evet. Aynen öyle. Ortayı afiyetle yiyebilirsin. Çünkü ortadaki kısım e, sulu. E, bu da suşinizi sulandırabilir.
Ha.
Bunları da yine ince çubuklar halinde keseriz.
Bak bu da aslında ince bilgi. Bunları da vermeyecektin ama olmaz tabii, değil mi?
E, bunları kesersiniz o zaman. <laughs>
<laughs> Bunları anlatılan kurslarda.
Bir avokado hazırlayalım.
Sen koymuşsun ama bunların hepsini yapmayacağız değil mi? Bu, bu kestiğim miktar yeterli mi?
Ee, yeterli bence de.
Tamam.
Hı.
Avokadoyu şöyle bir gösteri yapsam mı yoksa oluyor galiba.
Hı.
Hı hı. Vay be.
Gerçi yarısını çöpe atacağız ama.
Bu, onu, o yaptı bunu. <laughs> Ben yeni baştan başlıyorum. Nasıl olsa inanmazlar.
Şöyle göstermek istedim.
Ay çok kötü. Kaşık. Avokado kaşıklık bir şey değil mi aslında çünkü?
O yüzden evet, kaşıkla
Evet doğru. Evet.
çok daha rahat alabilirsin.
Şöyle aldım bir tane.
Onları da ince ince dilimleyelim Ersin'cim.
Şimdi balıkla ilgili bana söyle. Ben aslında garanti olsun diye füme falan kullanırım diye düşünüyordum evde.
Bu sirkeli olduğu için ama istiyorsan füme de verebilirim. Çiğ balık yemeyeceksen.
Yo yo hayır. Yo vereceğiz ya. Mesela çiğ balığın e, yani herhangi bir balıkçıdan, marketten, süpermarketten değil de gidip balıkçılarından anlaşarak, evet, tazeliğine emin olduğumuz balığı alsınlar yeterli.
Evet. Tanıdığımız balıkçıdan, tazeliğine emin olduğumuz balıkçıdan. Ee, evet.
Hı, tamam, okey.
Ee, böyle uzunlamasına, ya hayır, e,
Bir de bir de sen şey demiştin bunu. Bunu zaten bu şaraplı pirinç, şarap <laughs> sirkeli.
sirkeli, pirinç sirkeli.
Pirinç sirkeli. <laughs> Uzunlamasına kesiyoruz.
Uzunlamasına, evet, uzunlamasına şeritler halinde.
Şöyle mi?
Evet, mümkün olduğunca ince yine hep malzemeler.
Kılçıksız olduğuna emin oluyoruz bunun için, değil mi?
Evet, kılçığını balıkçınızda aldırırsanız harika olur.
Evet. Güzel mi?
Evet, bir tane daha kes, e, bence yeterli olacaktır. Ondan sonra ya da iki tane daha kes. E, ben de yapayım bu arada.
Tamam. Tamam.
Burada ayrıca bir kase e, su bulunduruyoruz. Çünkü e, şey, ama ele çok yapışıyor şey, e, pirinçler.
Bu el yıkamak için değil. Ha, onun için. Pirinçler yapışıyor.
E, oraya da aldırıp şey yaptığımızda e, ellerimiz tekrar temizlenmiş olur.
Evet.
Evet, şimdi en keyifli yerine geliyoruz.
Senin grupta böyle birbirlerine su fırlatıyorlar mı? <laughs>
<laughs> Bayağı e, eğleniyoruz aslında.
Evet, şimdi buradan
Amacımız e, pirinci alıp bütün bu e, yosun yüzeyini e, ince bir şerit halinde kaplamak.
kaplamak.
Çok kalın değil.
Tamam. Ben o sushi barlarının arkasında çalışanları bir yandan hep seyrettiğim için böyle...
Evet. Ya da böyle elini suya batırırsan da daha e, kolay yaparız bu işlemi.
Evet. Evet, ilk defa şimdi orada hep gördüğüm şeyi yapıyor olacağım.
E, daha evvel sushi yaptım demiştin.
Evde yaptım da işte onu sayma ya. Onu işte yani
E, tarifi nereden aldın?
kafadan.
Yani senin burada böyle bir hocan varken
Bilmiyordum ki.
yani neyse, bundan sonra en azından.
Bir de set olarak da satılıyor biliyor musun? Yurt dışında sushi seti falan. Onlardan bir tane almıştım. İçinden her şey çıkıyordu.
Hı hı.
Çok da keyifli oldu. Zaten sardığın zaman bir süre sonra kamufle oluyor içindeki hataların. <laughs>
Evet, o sarmanın da bir sanatı var. Ee, o malzemeleri bir araya getirmenin de bir sanatı var. Ee, çok güzel görseller oluşturabiliyorsun aslında. Japon mutfağının bir e, yanı da biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Resimsel bir e, e, yanı var. E, renklerin kombinasyonu, o sebzelerin seçimi. Şimdi o zaman e, şöyle yapıyoruz. Önce sebzelerimizi yerleştiriyoruz. Ben senin malzemelerden çalıyorum göstermek için.
Tamam, soğanları da aldım.
Yani soğan kullanabilirsin, kullanmayabilirsin.
Hazır.
Ee, onları da aslında ince ince şeritliyoruz ama şimdi
Hemen yapayım. Yok, iki saniyede yaparım diye düşünüyorum.
e,
Bakalım. Sana da vereyim mi soğan?
tamam, ben de şuradan yaptım. Heh, harikasın.
Evet.
Evet, onları da koyuyoruz. Sonra
O aslında burada sen kendi kafana göre yapıyorsun galiba, değil mi? Ne istiyorsan onu koyuyorsun.
evet, ben zaten ilk bir nasıl sarıldığını gösterdikten sonra herkes e, improvize bir şekilde kendi damak zevkine göre e, bunları doldurup e, başka malzemeler de kullanabiliyoruz. Karides kullanıyoruz.
Evet. Bu, bu bir, bir nevi dürüm ya.
Evet, e, pirinç dürümü öyle diyelim.
Değil mi? Yani. Evet, pirinç dürüm, evet.
Avokado çok yakışıyor.
Sushi yani fark, çok farklı bir şeymiş gibi geliyor ama baktığın zaman benim sabahleyin çocuklara yaptığım dürüme benziyor bu ha.
Evet. E, bu arada ben o iki tane balıktan da alayım e, Ersin'cim.
Vermem, sen kendi balığını kes. <laughs>
Seni boş yere çalıştırmadım. Ondan da bir şerit koyuyoruz.
Şöyle. <clears throat>
Belki şu aşamada beni seyretmeni istiyorum. Çünkü bunu sararken sarması çok önemli.
Hemen bakacağım sana, bir dakika neyim eksik ona bir bakayım.
Ee, avokado koydum.
Avokado koydum. Havuç koymamışım.
Tamam.
Hmm, evet.
Ee, ilk önce böyle bir üç yüz altmış derece, e, bir, e, yuvarlak yapmak için atıyoruz üstüne.
Atıyorsun üstüne.
Hatta malzemelerini çoksa malzemelerini tutmanı da öneririm.
Hı, tamam.
Böyle yaptıktan sonra şöyle bir toparlıyoruz malzemeyi.
Hı, tamam.
Şöyle ama çok da bastırıp, e, haşin davranmıyoruz.
O zaman kenarlardan çıkar öbürleri değil mi?
Aynen öyle olur. Dolayısıyla böyle yaptıktan sonra devam edip sarmıyoruz. Bunu tekrar açıyoruz.
Geri alıyorsun.
Ve ondan sonra tekrar bir, e, kez daha döndürüyoruz.
Bu da bizim yaprak sarmalardaki ya lahanadaki gibi hani dolma gibi sarma ya da ince sarma gibi bir hedef, başarı hedefi var mı böyle çok ince sarmak falan gibi?
Yo, çeşitli kalınlıklarda yapabilirsin. Hatta norini, e, üçte ikisini kullanıp da, e, küçük, e, rollerde yapabilirsin.
Ha, evet doğru.
E, tersini çevirip ters makide yapabilirsin.
Oo doğru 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 doğru.
Bundan sonrası artık improvize.
Bundan sonrası bayağı bir yaratıcılık, evet.
Yani bundan sonra da sonuna kadar yine çok bastırmadan
Tamam, deniyorum.
yapıyoruz ve homojen bir şekilde, homojen bir kalınlıkta olmasını sağlayacak şekilde.
Hey! Hey! Oldu.
Genellikle hep, e, kurslarda da biz, e, çığlıkları duyuyoruz.
Bu sesi mi duyuyorsunuz?
Böyle, e, insanlar bu noktasın, bu noktada o kadar çok acıkmış oluyorlar ki ve hemen bir an evvel yemek için <laughs> çığlık çığlığa.
Evet, evet, evet. Bir dakika, bu galiba böyle kaptırıyor gidiyor.
Ben sana şöyle göstereceğim. Şöyle her döndürdüğünde çok değil, e, böyle şu kalınlığın homojen olmasını sağlayacak şekilde açıyoruz.
Ha, biraz bastırıyorsun.
Tekrar döndürüp tekrar sarıyoruz.
Dur, son finish dokunuşu ben yapayım. Galiba oldu.
Evet, tahtamızı alıyoruz.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Evet. Evet.
Mükemmel yaptın. Eleştireceğim bir şey yaptım.
Hakikaten güzel yaptım değil mi? Ne?
Buradan hafif taşırdın. Ee, onun nedeni de <laughs>
Bir dakika dur, gözünü kapa. Bir dakika. Ha, şimdi gene söyle. <laughs>
yanlış görmüşüm ya, özür dilerim.
Ha.
Keserken de dikkat edeceğimiz bir nokta var. Genellikle hani ekmek keserken falan alışkanlık, bütün büyük olan kısmı tutup böyle keseriz ya.
Evet.
Bunda tam tersini yapıyoruz. Ee, şeyin homojenliğini bozmamak için bu taraftan tutup çok keskin bir bıçakla yapıyoruz bunu. Arada bıçağı keserken ıslatmak da önemli. Şu an ilk keseceğiz. Daha kaysın diye. Keskin bir bıçak kullanmak çok çok önemli.
Evet.
Sonra yavaşça çok bastırmadan e, kesiyoruz.
Bunu hemen bunun şekli dışarıda bozuk deyip ben şöyle tattırmam.
Onu böyle ters çevirirsen e, güzel gözükür.
Keşke sormasaydım. Devam edelim. Olmamış gibi ol, devam edelim.
Sonra bunu kesiyoruz. Arada bıçağımızı ıslatıyoruz.
Hmm.
Kalınlığı aşağı yukarı belki her sarmadan altı yedi adet çıkacak gibi.
Ben kaptırdım gidiyorum.
Evet. Bu şekilde.
Bak. Evet. Ee, çok teşekkür ederim. Dur, sarılacağım ya. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Bu arada iyi hermişim arkadan.
Harika bir deneyim oldu. Evet, biz şimdi bunları yiyeceğiz. Arkadaşlar vedalaşalım. Çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Artık çocuklarına yaptığın suşilerden fotoğraflarını bekliyorum.
Tamam. <laughs> Cookistan, değil mi?
Evet.
Evet, aratın, bulun. Instagram her yerde var Cookistan.
Face'te, Instagram'da.
Hı hı, çok değerli, çok güzel bir çaba yapıyorsun. Onu duyurmak istedim ben de. Evet, çok teşekkürler. Çok teşekkürler Aysu'cum. Harika. Afiyet olsun şimdi bize. <laughs>